Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir soru cevap videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Yine çok fazla soru almadım çünkü daha önceki videolarda olduğu gibi hem tekrar eden sorular var ki ben o mailleri atan arkadaşlara zaten cevap yazdım. Hem de soruların çoğu halen de normal sinetech1@gmail.com adresine geliyor. Sizlerden ricam şu an ekranda gördüğünüz sinetechsoru. Çünkü diğer mail adresime, yani kanalın mail adresi olan sinetech1@gmail.com adresine geliştiricilerin yazmasını daha çok istiyorum. Sorularla beraber uygulamalar aynı mail adresine geldiği zaman bir süre sonra bakıyorsunuz uygulamanın bir tanesi gözünüzden kaçmış, üzerinden 2 ay geçmiş. Dolayısıyla belki de güzel olabilecek bir uygulamayı kaçırıyoruz maalesef. O yüzden sizlerden ricam sinetechsoru@gmail.com adresini kullanmanız. Hemen ekrana geçerek hızlı bir şekilde sorulara bakmak istiyorum. Bestami Soy'dan yazmış. Deep ve Vavo demiş. Selamünaleyküm abi, aleykümselam. Hayırlı akşamlar dilerim. Deep Pro'da ne güzel VPN'siz Vavo izliyorduk. Nedense kapatıldı. Şu an elimde tek Gipik var. Onda da 2-3 hata demiş ama hafta demek istiyor galiba. Hafta oldu. Vavo bakımında senden rica etsem abi Vavo orijinal uygulamasını kalıcı şekilde modlar mısın? Şimdiden başarılar dilerim. Emeğine sağlık diyor. Ben herhangi bir modlama yapmıyorum tabii ki. Bununla alakalı çalışan başka arkadaşlar var. Ama modlanmış bir versiyon bana geldiği zaman ki şu an Rocker'la alakalı bir mail geldi ancak gönderen kardeşim dosyayı göndermemiş ya da paylaştığı dosya Google tarafından paylaşımdan kaldırılmış. Kendisine rica ettim. Eğer Rocker'ı çözersek zaten Vavo'ya ya da işte W ile başlayan uygulama ihtiyacımız kalmıyor. Birebir aynı şeyleri zaten Rocker'da gösteriyor. O yüzden takipte kalın. Ancak geçtiğimiz günlerde birkaç tane uygulama yayınladım. Hemen hemen hepsinde Vavo panel vardı. Ve test ettiğim zaman da hemen hemen hepsi çalışıyordu. Kanaldaki her gün tanıtılan uygulama dikkatli takip etmeni rica ediyorum. Çünkü dediğim gibi özellikle son zamanlarda Vavo'yu çoğu arkadaşımız, çoğu geliştirici uygulaması içine koyuyor mutlaka. İkinci soru Oğuzhan Uçan'dan gelmiş. Bilgisayar Android sistem yüklemek istiyorum ancak bir türlü Nexus 95 linkine ulaşamadım. Yardımcı olursanız sevinirim demiş. Aslında bizim Drive'da klasörün içinde yer alıyor. Şöyle size göstereyim. Bakın Nexus Player diye bir klasör var. İçine girdiğiniz zaman buradaki dosyayı indirmeniz gerekiyor. İndirerek cihazınızı indirebilirsiniz. Ancak arkadaşımız girdiği zaman bir hata vermiş Drive. Ben kendisine direkt linki mail üzerinden gönderdim. Ancak indirmek isteyen arkadaşlar varsa direkt bizim Drive'a giderek şu an ekranda adresini görüyorsunuz. Nexus Player klasörünün içinde indirmesi gereken dosyayı bulabilir. Oğuzhan, eğer herhangi bir şekilde dosyaya ulaşamazsan direkt link gönderdim sana. Ulaşamazsan tekrar haber verirsen başka bir yöntem bulmaya çalışırız. Sonraki sorumuz Murat Yeşilyaprak'tan geliyor. İşletim sistemi demiş. Selam kardeşim, tavsiyen üzerine eski kullanmadığım laptopa TV Box kuracağım. Ancak üzerindeki işletim sistemi Revios Windows 10 varmış. Revios nedir bilmiyorum. Sorun olur mu diyor. Zaten içindeki işletim sistemini komple sildiğimiz için, yani videolarda öyle anlatıyorum. Aman dikkat diyorum burada zaten. Yani içindeki işletim sisteminde bir işimiz yok. İçi boş da olsa dolu da olsa hangi işletim sistemi olursa olsun. Eğer ki bilgisayarla alakalı bir uyumsuzluk yoksa kuracağımız Android versiyonu ki 3 farklı video var bununla alakalı. Herhangi bir tanesi eğer ki bir uyumsuzluk yoksa mutlaka çalışacaktır. Dediğim gibi Windows 10 olması ya da ReviOS olması, özelleştirilmiş bir Windows 10 sürümü o. Bizim işimizi değiştirmiyor. Herhangi bir tanesi üstüne direkt Android'i kurabiliyoruz. Ancak tekrar söyleyeyim, içindeki tüm dosyalar silinecektir. Yedek almanız gereken bir şey varsa, ki anladığım kadarıyla kullanmadığınız bir laptop, yedek almanız gereken bir şey varsa yine de alın ama kurmanızda herhangi bir sorun yok. Bir sonraki sorumuz Mustafa Bilal Dalbudak'tan geliyor. External Keyboard Helper Pro. Kolay gelsin. Videolarınızı severek izliyorum ve faydalı buluyorum. Teşekkür ederim. Logitech K380 Bluetooth klavye aldım. Android cihazım için Play Store uygulamasını External Keyboard Helper Pro uygulaması satın aldım diyor. Uygulamayı kurdum. Çalışıyordu ama son 3 gündür çalışmıyor diyor Türkçe karakterler. İnternette araştırma yaptım ama çözümünü bulamadım. Yardımcı olursanız sevinirim. Kolay gelsin demiş. Burada açıkçası geliştiriciye ulaşmak lazım. Yani uygulamanın geliştiricisi ki daha önce paralı satın alıp kullanan arkadaşlarımız olmuştu. Onlar da aşağı yorum olarak yazarlarsa sevinirim. Çünkü ben bu uygulamayı kullanmıyorum. Eskiden demo versiyonu dahi işimizi görüyordu. Ancak şu an demo versiyon maalesef çalışmıyor. Yani eski Mi Box'larda belki hala çalışıyordur ancak ikinci nesil Mi Box'larda maalesef çalışmıyor. Kaldı ki ben de hani klavyemdeki Türkçe karakterleri kullanayım gibi de bir düşüncem olmadığı için uygulamayı satın almadım. Ancak satın aldığını söyleyen arkadaşlarımız vardı. Onlar yorum yaparsa sevinirim. Muhtemelen bir güncellemeye düzelecektir. Ancak mutlaka geliştiriciye ulaşmak gerekiyor. Ya tabii ki bunları söylerken ayarları yaptığınızı, ayarlardan Türkçe Q klavye seçtiğinizi varsayıyorum. Hani belki orası değişmiştir, tekrar eskiye dönmüştür. Bir güncelleme gelmiştir. Oraları mutlaka kontrol etmeniz lazım. Bir sonraki soru da bir önceki soruyla aslında bağlantılı. Mehmet Veli yazmış, Everest MK10 klavye demiş. Selam, iyi günler. Yaptığınız iş için teşekkürler. Takip ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Kısaca sorum şu. Everest klavyem Türkçe karakterleri basmıyor. Bir videonuzda External Keyboard diye bir uygulamadan bahsetmiştiniz. Uygulamayı indirdim fakat Türkçe karakterleri ayarlayamadım. Ayarlama nasıl yapılır ya da uygulama işe yaramıyor mu? İyi günler dilerim. Az önce söylediğim gibi eğer ki demo versiyonunu indirdiyseniz maalesef artık çalışmıyor. Yeni nesil Mi Box'larda ben hiç çalıştıramadım. Ücretli versiyon çalıştığını söyleyen arkadaşlarımız vardı. Bir önceki sorudaki arkadaşımız da gördüğünüz gibi çalıştırmış. Ancak şu an onda da çalışmıyormuş. Uygulama satın almanız gerekiyor ancak öncesinde kesin olarak çalıştığıyla alakalı bir teyit almakta fayda var. Ama tekrar edeyim, demo sürüm çalışmıyor maalesef. Naci sormuş, selamünaleyküm üstadım, aleykümselam. Videolarınızda uygulama tanıtımı yaparken Mi Box Projective Launcher ekranı yuvarlak daire içinde rakamlar görüyorum. Bu ne anlama geliyor? Şimdiden teşekkür eder, iyi çalışmalar dilerim diyor. Biliyorsunuz Mi Box'larda ekrandaki bildirimler, yani uygulamaların gönderdiği bildirimleri biz göremiyoruz. Yani o bir şekilde engellenmiş Mi Box'ta. Projective Launcher'da şurada gördüğünüz rakamlar aslında uygulamalar tarafından gelen bildirimleri gösteriyor. Şöyle tıkladığınız zaman liste geliyor. Mesela Cricfy'da Pakistan'la New Zealand arasında bir müsabaka varmış. CX dosya gezgini bellek dolu uyarısı vermiş gibi. Bunları şöyle sağa basarak Kaldırabiliyorsunuz. Bakın şu an orası sıfırlandı. Yani bildirimlerin sayısı telefonlarımızda da oluyor. Aynı onun gibi ama Mi Box'ın kendi orijinal arayüzünde şöyle geleyim. Bu arayüzde kesinlikle bildirimleri göremiyorsunuz. Projectile Launcher bildirimlerin görülmesi açısından da bizim işimize yarıyor açıkçası. Ali Gensoy soru başlığıyla yazmış. Selamlar, bir sorun var. Ben bu app'leri Amazon Fire TV Stick'ten download ile nasıl indirebilirim? Şimdi bizim uygulamalar Drive'da yer alıyor. O Drive'ın içine downloader uygulaması da tabii ki böyle rakam yazarak gitme şansımız yok maalesef. Bununla alakalı bir çalışma yapayım. Belki basit bir şekilde downloader üzerinden de paylaşabiliriz. Ancak ekstra iş yükü getiriyorsa biliyorsunuz tüm videoları tek başıma çekmeye çalışıyorum. Bütün hazırlığı, editlemesini, her şeyi tek başıma yapmaya çalışıyorum. Eğer bu iş rutinini bozmayacaksa downloader üzerinden de tabii ki paylaşabilirim. Ama dediğim gibi herhangi bir şekilde nasıl yapıldığını şu an bilmiyorum. Şu anki haliyle de downloader kullanarak oradan uygulama indirme şansınız yok. Cihazınıza tarayıcı kurabiliyorsanız Chrome ya da herhangi bir indirme destekli tarayıcı basit bir şekilde Drive'a giderek uygulamayı indirebilirsiniz. Buğra kardeşim yazmış, abi selam, oyun videona destek selamlar canım abim. Telegram'a dahil olduğum grupta verildi. Ben de orada indirdim. Sana da linkini atayım buradan oyun oynamak için diyor. PlayStation 4 uyumlu kablosuz oyun koluyla da bir link vermiş. Ben de birden fazla olduğu için ihtiyacı olan arkadaşlar hepsi burada üzerinden satın alabilirler. Bu koldan aldım diyor. Yine gruptaki aynı kurucu önermiş. Oyunları da indirdim ancak vakitsizlikten bakamadım. İlla ki senin süzgecinden geçer bakar dener halledersin. Seviliyorsan Allah'a emanet demiş kardeşim. Sen de Allah'a emanetsin kardeşim. Oyun linkini benimle paylaşmış. Bayağı büyük bir dosya. Muhtemelen bilgisayarlar için paylaşmış bunu Buğra. Halen daha yani yeni indirmeye başladım. Halen daha iniyor. İndikten sonra video haline getirip sizlerle tabii ki paylaşacağım. Tabii ki Buğra'ya bu güzel paylaşım için teşekkür ediyorum. En kısa sürede görüşmek üzere diyorum. Birkaç gün önce biliyorsunuz gölge ile alakalı bir video yayınladık. Yeni bir güncelleme gelmişti ancak güncelleme gelir gelmez telif yediler ve bununla alakalı çok fazla şikayet vardı. Uygulama güncellendi. Ben güncellenen dosyayı hemen Drive'a gönderdim. Gölge yapımcıları şöyle bir mail göndermiş. Selamünaleyküm ustam. Gölge Plus paylaştığınız gün üst üste telif yemekteydim. O gün tüm domainlerim kapatıldı. O yüzden üyelerin çoğu o gün sorun yaşadı. İndirme bağlantısında değiştim ki paylaştığımız videodaki bağlantıya da yine giremediğini söyleyen arkadaşlarımız vardı. Yeni video çekmenize gerek yok. Size atacağım güncel 1.1.4 sürümü Drive'a atsanız yeterli. Ancak az önce söylediğim şeyi tekrar söyleyeyim. Ben zaten çoktan Drive'a attım arkadaşlar. Eğer ki gölgeyle alakalı problem yaşıyorsanız şu an Drive'da, hatta dün geceden beri Drive'da en güncel sürüm yüklü. Onu indirip kurmanız gerekiyor. Şahingül Aslan Mini PC başlığı yazmış. Merhaba, kanalınızı ilgiyle takip ediyorum. Yakın zamanda Mini PC tanıtmıştınız. Ben de AliExpress üzerinden bir tane sipariş verdim. N100 işlemcisi 8 256 M.2 SSD gayet hızlı kullanışlı ancak BlueStacks kurduğum zaman 50 FPS maksimum alıyor diyor ve akıcı oynatmıyor. Benzeri emülatörlerde de aynı sonucu verdi. Bu arada sanallaştırma da açık durumda. Evimdeki TV Box'lar çok daha kullanışlı. Açıkçası daha fazla performans alırım sanmıştım. Hayal kırıklığı yaşadım. Sizin bir öneriniz var mı durumla ilgili? Teşekkür ederim şimdiden demiş. Yani ne kullanırken 50 FPS alıyorsun ondan da keşke bahsetseydim. Zaten BlueStacks'te maksimum alınabilecek hız 60 FPS. Kullandığınız HDMI kablosu, kullandığınız Ekran, bunlar hepsi üst üste geldiği zaman uygun ortam olduğu zaman FPS sayısı yükselebilir. Kaldı ki dediğim gibi BlueStacks'te 60 FPS zaten maksimum veriliyor. Ama az önce söylediğim şey tekrar etmiş olayım. BlueStacks'i hangi ekrana bağlıyorsunuz, hangi kabloyu takıyorsunuz, bunların hepsi saniyedeki kare hızını etkileyen şeyler. Şöyle BlueStacks'in ayarlarına girdiğiniz zaman performans sekmesinde zaten maksimum alabileceğiniz FPS'in 60 olduğunu görebilirsiniz. Ben kanalda tanıttığım cihazlarda yaptığım testlerde performansla alakalı en ufak bir sorun yaşamadım. Yani günlük olarak da kullanıyorum hatta ben bu cihazlardan bir tanesini. Herhangi bir uygulamada aklınıza ne geliyorsa H2O gelebilir, inat gelebilir. Herhangi bir şekilde performans sorunu yaşamadığımı söylemek zorundayım. Buradaki performans ayarlarını değiştirerek denemenizi tavsiye ediyorum. Soru cevap mailine gelmediği için gönderici arkadaşımız Alper D. Soyadını kapattım. M mühendislik diye geçiyor. Mouse fare kullanırken klavye hatası. Merhabalar abi. Öncelikle güzel bilgilendirmeler için teşekkür ediyorum. İlgin için ben teşekkür ederim. Benim sorum Mi Box 4K mouse kullanımı hakkında. Mouse kullanımı için önerdiğim programı kullanıyorum. Şimdi bununla alakalı birden fazla program kullanıyoruz. Hani hangisini şu an kastettiğini bilemiyorum. Reklamları geçme ve diğer konularda çok çok kolaylık sağlıyor. İyi ki varsın demiş. Teşekkürler. Fakat mouse açıkken klavyedeki harfler çalışmıyor. Hangi harfe basarsak basalım hep Q harfini yazıyor. Mouse açıkken klavyede A, B, C, Z hepsini denedim. Hep Q harfini yazıyor. Ben de çözümü her zaman klavyeyle işim olduğunda mouse iptal edip öyle yazıyorum. Klavyeyle işim bitince tekrar mouse aktif ediyorum. Bu şekilde çözüyorum. Başka bir çözüm yolu var mı? Saygılar demiş. Mouse ekrandaki tuşlara tıklayamıyorsan Linky Keyboard diye şu an ekranda adını görüyorsun. Bu uygulamayı yüklemen lazım. Kanalda videosu var. Ancak dediğim gibi tüm süreci böyle hatta görsellerle anlatırsan çok daha iyi cevap verebilirim diye düşünüyorum. Hangi mouse uygulamasını kullanıyorsun? Hangi klavye şu an cihazında aktif, onları söylersen basit bir şekilde soruna bir çözüm buluruz diye düşünüyorum. Ama tekrar ediyorum. Linky Keyboard yüklü değilse onu yükleyerek aktif etmeni tavsiye ediyorum. Ve son sorumuz Uğur M'den geliyor. Yine soru cevap mailine göndermediği için soy ismini kapattım. Mi Stick diyor. Merhabalar, öncelikle yararlı bilgileriniz için teşekkürler. Çok emek vermişsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Bir sorum olacak size. Wireless Entertainment Keyboard var elimde. Bunu Mi Stick'e nasıl bağlayabilirim? USB girişi yok bildiğiniz gibi. Teşekkürler diyor. Klavye USB üzerinden çalışıyorsa Mi Stick'e, eğer ki birinci nesil Mi Stick ise zaten bağlama şansınız yok. Ancak ikinci nesil Mi Stick cihazlarda şu an ekranda resmini koyacağım. Böyle bir OTG-Y kablo dediğimiz bir kablo alırsanız güç kablosunu bu kablonun ucuna takıyorsunuz. Bu kabloda Mi Stick'e girebileceğiniz bir güç kablo girişi daha var ve 3 tane de USB veriyor. Üzerindeki USB portlarını klavye fare için kullanabilirsiniz. Yani Mi Stick'e yine enerji veriyorsunuz ancak ekstradan 3 tane USB çıkışı elde edebiliyorsunuz. Mi Stick'e nasıl USB bağlayacağınızla alakalı kanalda da detaylı bir video var. Linkini ben açıklamaya koyacağım. O videoyu izlerseniz basit bir şekilde bunu nasıl yapacağınızı görebilirsiniz. Evet, sorular bu kadar arkadaşlar. Videonun başında söylediğim şeyi şu an tekrar etmek istiyorum. Lütfen sormak istediğiniz şeyleri şu an ekrandaki mail adresi üzerinden bana gönderin. Kanalımızın kendi mail adresini geliştiricilerle iletişim için kullanmak istiyorum ki gözden kaçan uygulamamız olmasın. Ayrıca filmleri ve dizileri tartışacağımız bir bölüm de yapmak istiyorum. Çünkü Çok fazla içerik var. Çok fazla içerik bombardımanı var. Burada birbirimize belki canlı yayın da olabilir, belki Twitch'te olabilir. Birbirimize yapacağımız önerilerin faydalı olacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş videoyu kapatayım. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı lütfen unutmayın. Bugünkü videoda olduğu gibi soru cevap videolarında sormak istedikleriniz ya da söylemek istedikleriniz varsa orada kullandığımız mail adresi şu an ekranda. Oraya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.